Merhabalar İkizler Burçları, yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte Koç burcunda gerçekleşen parçalı güneş tutulması sizler için sosyal çevre, arkadaşlıklar, uzun vadeli hedeflerle ilgili önemli etkiler taşıyor. Tutulmanın on birinci evinizde gerçekleşmesi grup çalışmaları, topluluklar ve ideallerinizle ilgili yeni başlangıçlara, farkındalıklara işaret ediyor. Özellikle kariyer anlamında hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz sosyal ilişkiler, toplumsal roller ve gelecek hedefleriyle ilgili olacaktır. Yeni sosyal çevrelere girme, arkadaşlarınızı yeniden gözden geçirme, uzun vadeli projeleriniz için harekete geçme enerjisi getiriyor. Liderlik yeteneklerinizi toplumsal bir projede ya da grup içerisinde gösterebilirsiniz. on ikinci evdeki konumuyla Uranüs, bilinçaltı ve içsel dünyanızda beklenmedik farkındalıklar yaratabilir ancak bu enerjinin tutulmayla yaptığı yarım açı, sosyal çevreniz ve bilinçaltınız arasında bazı çatışmalara ya da zorluklara işaret ediyor. Korkularınız veya bastırılmış duygularınız sosyal ilişkilerinizde değişim ihtiyacını tetikleyebilir. Kariyer ve toplumsal statünüzü temsil eden onuncu evdeki Satürn, Venüs, Neptün, Kuzey Ay düğüm kavuşumu iş hayatınızda hedeflerinizle ilgili önemli bir döneme işaret ediyor. Buradaki Satürn sorumluluklarınızı artırırken Neptün ve Venüs yaratıcılığı ve hayallerinizi gerçekleştirme isteğinizi ön plana çıkarıyor. Kuzey Ay düğüm kariyer yolunuzda önemli değişim fırsatları sunabilir ancak gerçekçi planlar yapmak, ne aşırı hayalci olmamak ne de gerçekçi olmamak önemli olacak. Uranüs'ün Satürn ve Mars ile yaptığı olumlu açılar kariyerinizde e, yenilikçi yaklaşımlar getirebilir. Kişisel farkındalıklarınızı iş hayatınızda yaratıcı çözümler bulmanıza sebep olabilir. Gelir kaynaklarınızı artırmak için cesur adımlar atabilirsiniz. Satürn ile Mars arasındaki destekleyici açı, finansal hedeflerinizi gerçekleştirmek için disiplinli bir şekilde çalışmanızı destekliyor. İş hayatınızda daha fazla sorumluluk alabilir, çabalarınızın maddi karşılığını toplayabilirsiniz. Özetle tutulma enerjileri, sosyal çevrenizde yeni bağlantılar kurma, eski arkadaşlıkları gözden geçirme zamanı. Grup projelerinde liderlik rolü üstlenebilir ya da toplumsal fayda sağlayacak bir projede yer alabilirsiniz. onuncu evinizdeki güçlü kavuşum kariyerinizde yaratıcı bir değişim yapma fırsatları sizlere sunuyor. Ancak gerçekçi planlar yapmak, aşırı idealist beklentilere kapılmamak önemli olacaktır. Uzun vadeli hedeflerinize yönelik somut adımlar atabilirsiniz.
Venüs bilinçaltınızdaki beklenmedik farkındalıkları açığa çıkartabilir. Uranüs. Çok özür diliyorum. Bu süreçte meditasyon ve terapi gibi çalışmalar yapmak da ruh sağlığınıza iyi gelecektir sevgili ikizler burçları. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, beğenip yorum yapmayı unutmayın.